Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Borsa İstanbul bist yüz endeksi dün olduğu gibi bugün de kaybetti arkadaşlar. Kayıp yaşadı. Dün özellikle Sasa Polyester'in tavan, e, özür dilerim, taban olması, hissenin taban olması endeksi de yere düşürmüştü. Bugün de arkadaşlar Sasa Polyester negatif durumda ve endeks yine negatif durumda. Bu hissenin bu kadar etkili olmasının sebebi Borsa İstanbul'un BIST yüzün en büyük hissesi olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu belirtelim hacimsel olarak. Evet, Bofa Sasa'dan yüklü satış yaptı. Bofa'nın aldığı ve sattığı hisseler adlı bir haberimiz var şimdi sizlere. Peki Bofa Sasa'dan ne kadar sattı? Yüklü bir satış var ve diğer hisseler, sattığı hisseler hangileri? Borsa İstanbul'un düştüğü bugün e, Bofa satış tarafında mı alış tarafında mı bunu sizlere bildirmek istiyorum. Sevgili dostlar, Para Bilgi kanalında verilen hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi taşımaz. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, Bank of America'nın alım yaptığı hisselerle başlıyorum haberime. İlk beş hisseyi sizlere veriyorum. Akbank iki yüz otuz sekiz milyon dokuz yüz yirmi bin yedi yüz on beş lira. Yapı Kredi Bankası iki yüz yirmi beş milyon dört yüz doksan sekiz bin beş yüz doksan dokuz liralık satın almış. İşçi T R'den yüz kırk iki milyon altı yüz seksen sekiz bin üç yüz elli dokuz liralık satın almış. Bimaş'tan yüz milyon dört yüz doksan bin yedi yüz altmış bir liralık satın almış. Sabancı Holding'den de yetmiş yedi milyon yedi yüz iki yüz doksan sekiz bin üç yüz yirmi bir liralık satın alma gerçekleştirmiş Bofa. Bu beş hisse sevgili arkadaşlar yüzde elli dört nokta altı yüz yirmi dokuza tekabül ediyor ve yedi yüz seksen dört milyon sekiz yüz doksan altı bin yedi yüz elli yedi liralık bir alış gerçekleştirmiş bu beş hisseye göre. Ve bunların dışında altı yüz elli bir milyon sekiz yüz seksen dört binlik daha alışı var Bofa'nın. Bu da toplam yaklaşık olarak bir milyar dört yüz otuz altı milyon lira yapıyor arkadaşlar. Bofa bugün seksen milyonun üzerinde seksen bir seksen iki milyonu sanırım en son baktığımda hacim. Bu hacime göre dünden daha iyi bir alış yapmış diyebiliriz. Dün hacim fazlaydı ama alışı azdı. Evet, satışa gelelim arkadaşlar. Bofa Sasa'dan tam tamına arkadaşlar altı yüz yetmiş iki milyon dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz elli iki liralık satış gerçekleştirmiş. Gördüğünüz gibi sattığı toplam bugün hisse bir milyon iki yüz on dokuz binlik, bu bir milyar iki yüz on dokuz milyon liralık ve bu bir milyar iki yüz on dokuz milyonun yarısından fazlası altı yüz yetmiş iki milyon dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz elli iki lirası Sasa hissesi.
T A V Havalimanlarından seksen iki milyon liralık bir satış, Türk Hava Yolları'ndan kırk dört milyon sekiz yüz bin liralık, Kozal'dan kırk dört milyon üç yüz elli üç bin liralık, Pegasus'tan otuz dokuz milyon beş yüz yirmi sekiz milyon liralık bir satış gerçekleştirmiş. Bu beş hisse yüzde yetmiş iki nokta üç yüz doksan bire tekabül geliyor. Zaten sasa arkadaşlar yüzde elliden fazlası. Ve toplama baktığınızda sekiz yüz seksen üç milyon üç yüz seksen bin otuz dokuz liralık bir satış var. üç yüz otuz altı milyon dokuz yüz on bin liralık da diğer satışlarla birlikte bir milyar iki yüz on dokuz milyon liralık satış gerçekleştirmiş. Şöyle baktığımız zaman iki yüz on beş milyon lira gibi artı alış tarafında artı gözüküyor. BOFA, Bank of America'nın yüzde bir nokta otuza yakın bir değer kaybettiği bir günde alış olarak daha fazla hisse satın almış. Fakat Sasa'dan özellikle büyük miktarda hisse satmış sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Biz burada sadece sizlere BOFA'nın bugün alım ve satım yaptığı hisseler, bazı hisseleri bildirmeye çalıştık. Lütfen yatırımlarınızı kendi fikirleriniz, düşünceleriniz ve araştırmalarınıza göre yapınız. Bize destek olmak istiyorsanız da katıl butonumuz, teşekkür butonumuz aktif, buralardan destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Sağlıcakla kalın.